Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı kısmında uzun zamandır beklediğimiz atama kılavuzu tarihi ve sayı belirsizliği an itibariyle bozulmuş vaziyette. Bu videomuzda sizlerle beraber buna değinmeye çalışacağız. Başlamadan önce atamalardan ve güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca emeğimizin karşılığı olarak videoyu beğenip bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. E o zaman sizleri daha fazla bekletmeden başlayalım. Bugün yaklaşık bir on on beş dakika önce Bakan Memişoğlu Habertürk'te bir programa katılmıştı ve bu programda soruları cevapladı Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu ve o programda kılavuz ve sayı konusu da dile getirildi arkadaşlar. Bu hususta bakan kılavuz için hastanelerden sayıların toplandığını ve sayının Ö S Y M'ye bildirildiğini belirtti arkadaşlar. Tabi burada bildiğiniz gibi yaklaşık bir ay boyunca e, hastanelerden sayılar toplandı. Hangi branşlarda ne kadar eksik var, bunların kontenjanı belirlendi ve an itibariyle bunun Ö S Y M'ye ulaşmış olduğunu sizlere belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için çok çok önemli bir husustu. Artık yüzde doksan beş önümüzdeki hafta içerisinde kılavuzun önümüze geleceğini net bir şekilde belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. yüzde beşlik kısımda burası Türkiye ne olur ne olmaz diye bir küçük bir pay bırakmış olalım arkadaşlar. Ve bu kılavuzda nerelerde eksik olduğuna, branş branş kontenjanlar nasıl olacak, bunlara da yine beraber ileriki zamanda önümüzdeki haftada değineceğiz arkadaşlar. Kılavuzda da bunları görmüş olacağımızı belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir önemli husus da şu ki bildiğiniz gibi sayı ikiye bölünecek mi bölünmeyecek mi kısmında çok büyük bir tartışma var arkadaşlar. Ben de kendi şahsım, şahsım adına burada sayının ikiye bölünmeyeceğini düşünüyordum arkadaşlar. Ama maalesef ki bu hususta yanıldığımızı belirtmemiz gerekiyor. Bakan Memişoğlu bu programda sayının on dokuz bin on dokuz bin diye ikiye bölüneceğini belirtti arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman işte on dokuz binlik atama Mayıs ayında yapılacak. Bir sonraki atama yine on dokuz bin civarında olacak ve bu atama Ağustos civarında veya Eylül civarında önümüze gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Bakan Memişoğlu yine katıldığı programda bu soruları da cevapladı ve sayının ikiye bölüneceğini bize belirtti arkadaşlar. Tabi tekrarlamak gerekirse ben sayının ikiye bölünmeyeceğini düşünüyordum. Bu konuda da yanıldığımızı tekrar tekrar belirtmiş olalım arkadaşlar. Tabi diğer taraftan e, sayının ikiye bölünmesi bizim için kötü oldu diye düşünüyorum. Çünkü bir atama Mayıs ayında olacak. Bir atamada baktığımızda yaklaşık beş altı ay sonra yapılacak gibi duruyor. Süreç orada yine bir, yine bir tık daha uzayacak. İşte hastanelerden sayılar alınacak, Ö S Y M'ye bildirecek gibi şeyler olacak.
Burada süreç yaklaşık yedi sekiz ayı bulacak gibi duruyor arkadaşlar. Burada işte ilk atamada on dokuz binlik atamada e, atanamayan arkadaşlarımız yaklaşık bir yedi sekiz ay daha atanamadan bekleyecek gibi duruyor arkadaşlar. Bu husus bizim açımızdan gerçekten bir tık kötü olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Burada yine ayrıca on dokuz binlik atama olacak demiştik ya Mayıs ayı içerisinde. Bu on dokuz binlik atamada kontenjan nasıl dağılacak? Çok büyük bir soru işareti olduğunu belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada hemşire kısmı, ebelik kısmı, ayrıca yine T D S kısmından ve birçok branştan nasıl alım olacak? Gerçekten on dokuz binlik atamaya bunları sığdırdığımız zaman çok büyük bir soru işareti gibi duruyor arkadaşlar. Burada sizlerin fikirleri de benim için çok büyük önem arz ediyor. Bunu da belirtmiş olalım. Ama gerçekten on dokuz binlik alımda burada ayrım yapmak bir tık daha e, süreci bizim için zorlaştırıyor gibi duruyor arkadaşlar. Yani çıkıp işte kontenjanlarda branş branş tahminleri yaparız ama dediğim gibi burada yanılma payı bir tık yüksek olacaktır gibi duruyor. Bundan dolayı da e, sizlere umut vermek istemediğim için veya işte e, sayı verdiğim zaman bazı arkadaşlarımız üzülebiliyor, mutlu olabiliyor. Bundan dolayı kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmaktan çekiniyorum arkadaşlar. Bunun altında tekrardan çizmiş olalım. Ama on dokuz binlik atamada gerçekten sayı nasıl dağılacak? Bunu beraber bekleyip göreceğiz. Çok büyük bir soru işaretinde beraberinde getiriyor. Sürprizlere açık olduğunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de kendi düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yine yorumlar kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Ayrıca yine çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmında bizlere belirtirseniz o videolar da yine sizlerle birlikte olmuş olacak. Şimdilik bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.